Değerli basın emekçileri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Plan Bütçe Komisyonu'nda bir torba görüşülüyor. Bu torba bir geçim torbası değil, bir seçim torbası arkadaşlar. A K P yıllardır toplumsal taleplere kulaklarını tıkamıştı. Seçime doğru giderken seçimi kaybedeceklerini anladılar. Şimdi E Y T'liler akıllarına geldi. Şimdi Kredi Yurtlar Kurumu'na borçlu gençlerin isyanlarını duymaya başladılar. Milyonlarca genç eğitim almaya çalışıyor. Ama eğitim almaya çalışırken sosyal bir devlet olması gereken devletimiz ve hükümet gençlerin sorunlarına kulağını tıkamıştı. Değerli arkadaşlar, gençlik şu anda eğitim hakkından almak için zorlanıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Giresun'da, İstanbul'da bir üniversiteyi kazanan bir genç İstanbul'da eğitim almak için konut bulamıyor, barınamıyor. Kiralar almış başını gitmiş ve kazandığı halde üniversitesini gidip yazılamıyor. Buna iktidar sessiz değerli arkadaşlar. Ve ne yapıyorlar? Gençlere diyorlar ki biz efendim size burs veriyoruz. E, zor durumda olanlara burs veriyoruz. Değerli arkadaşlar, ne, ne, nedir rakam biliyor musunuz burs verilen? Yaklaşık dört milyon şu anda üniversite öğrencimiz var açık öğretim dışında. dört yüz bini burs alabiliyor. Yani on gençten birisi burs alabiliyor. Kaç para burs alıyor? sekiz yüz elli T L. on gençten birisi burs alıyor da değerli arkadaşlar dokuzu ne yapıyor? Memlekette on gençten birinin mi bursa ihtiyacı var? Bu memlekette her on gençten biri mi yoksul? Hayır. Bu memlekette on gençten dokuzu yoksul arkadaşlar. Ve maalesef sosyal bir devlet olması gereken devletimiz yalnızca on gençten birine burs veriyor. Peki geride kalanlara ne yapıyor? Diyor ki ben size borç veririm. Kredi veririm diyor. Değerli arkadaşlar, gençlerimize borç değil, burs vermeliyiz. Sosyal bir devlet gençlerine borç vermez, burs verir. Ama bu konuda maalesef bu adımlar atılamıyor. Şimdi diyorlar ki ya gençler tamam borçlu, e, işe de giremiyorlar. E, bunlar faizlerle katlanıyor, biz ne yapalım? Faizlerini silelim diyorlar. Faizini sileceğiz diyorlar yalnızca gençlerin. Bakın şu anda okuyan ve borçlu gençlerin toplamı iki milyon. iki milyon genç Kredi Yurtlar Kurumu'na borçlu. iki milyon gencin ana para borcu olarak yirmi yedi milyar T L borcu var. yirmi yirmi yedi milyar T L'de faizi var.
İktidar ne diyor biliyor musunuz seçime giderken? Ben diyor yirmi, yirmi yedi milyar T L faizini sileceğim diyor. Peki size sorarım. yirmi yedi milyar T L faizini siliyorum diyen iktidar neden yirmi yedi milyar T L'de ana parayı silmiyor değerli arkadaşlar? Ne diyecekler? Kaynak yok diyecekler. Oysa kaynak var. Kaynak nerede biliyor musunuz? Aynı torbanın içinde. Şu anda plan bütçede görüşülen torbanın içinde kaynak var. Kredi Yurtlar Kurumu'nda iki milyon gencin yirmi yedi milyarını silen iktidar, yirmi yedi milyar ana parayı da silelim dediğimizde kaynak yok diyor. Oysa kaynak aynı torbanın içinde. Kur garantili mevduatla yoksuldan alıp zengine yüz milyarlarca lirayı aktarıyor bu iktidar. Gelecek yılda bir yıl daha ben aktarmaya devam edeceğim diyor. Bu yıl üç yüz milyar T L yoksuldan alınan vergi zengine aktarıldı kur garantili mevduatla. Şimdi gelecek yıl yeniden kur garantili mevduatı uzatacağım diyor. Kaç para verecek biliyor musunuz? Dolar eğer ki yirmi yirmi beş lirada kalırsa gelecek yıl beş yüz milyar T L yoksuldan alınan para zengine aktarılacak. Eğer otuz lira olursa yedi yüz milyar T L. kırk lira olursa bir trilyon lira yoksuldan alınan para zengine aktarılacak. Ama yoksuldan alıp zengine yüz milyarlarca lira aktarmayı öngören iktidar gençlerin yirmi yedi milyar T L efendim Kredi Yurtlar Kurumu'na borçlu borcunu silmeye kaynak yok diyor. Biz H D P olarak Kredi Yurtlar Kurumu'na borçlu gençlerin borçlarının silinmesi için kanun teklifi verdik. Yalnızca faizlerinin değil, ana paranın da silinmesini istiyoruz. Gençlere borç değil, burs verelim diyoruz. Kanun teklifimizde iki milyon Kredi Yurtlar Kurumu'na borçlu gencin ana para ve faiz borçlarının silinmesini talep ediyoruz. Bundan sonra da gençlerimize borç değil, burs verelim diyoruz. Ama kaç para burs vereceğiz onu da söylüyoruz arkadaşlar. Gençlere kaç para burs veriliyor? sekiz yüz elli T L. Bir ayda sekiz yüz elli T L. Allah'tan korkun be. Bir ayda bir genç sekiz yüz elli T L ile hayatta kalabilir mi? sekiz yüz elli T L güne vursanız kaç para yapar arkadaşlar? Hepimiz öğrenci olduk. İçinizde gençler var. yirmi dokuz T L yapıyor günde. Bir genç yirmi dokuz T L'de diyor ki bu vicdansızlar bir günde yirmi dokuz T L'de geçineceksin diyor. Bir öğünde kaç para yapıyor? dokuz T L. Allah'tan korkun be. İstanbul'da bugün bir simit beş lira. Bir çay beş lira.
Bu vicdansızlar bir gence bir çayı ve bir simidi reva görmüyorlar. Bak, bir çay bir simit on lira, gence bir öğünde dokuz lirayı reva görüyor. Borç veya burs olarak bu iktidar. O açıdan yapılması gereken burs rakamını asgari olarak dört bin T L'ye yükseltmektir. Ve gençlerin barınma sorununu tamamıyla yeterli yurtlar yaparak çözmektir. Değerli arkadaşlar, sosyal bir devlet gençlerin Kredi Yurtlar Kurumu'na olan borçlarını siler ve bundan sonra gençlere borç değil burs verir. Bu konuda kanun teklifimizi meclise sunduk ve tüm siyasi partilerin desteğini bekliyoruz. Plan Bütçe Komisyonu pazartesi günü görüşmelerine devam edecek ve Plan Bütçe Komisyonu'nda ilgili madde geçti ama yeniden müzakere ederek gençlerin Kredi Yurtlar Kurumu'na borç, tüm borçlarını silebilir ve bundan sonra gençlerimize borç değil geçinebilecekleri bir burs verebiliriz. Değerli arkadaşlar, dün sansür yasası biliyorsunuz meclisten geçti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir üyesi olarak utanç duyuyorum. İktidar zulüm üretiyor, bunu biliyorsunuz zaten. Hani çözüm üretemeyen bir iktidar zulüm üretir. Çözüm üretemeyen iktidarlar hata yaparlar. Tek adam rejimleri hatalar yaparlar. Bu hataları değerli arkadaşlar ancak demokrasilerde meclis, yargı ve basın gibi güçler durdurabilirler. Yani freni boşalmış bir kamyon gibi yokuş aşağı giden bu iktidarı kim durdurabilir? Meclis durdurabilir bir güç olarak. Bakın dün ne yaptı meclis? Dedi ki saraydan ferman gelmiş. E bu iktidar yanlış yapıyor diyenler var. E bunları susturacağım diyor iktidar. Bu meclis sansür yasasını geçirerek yanlış yapıyorum, ey iktidar sen yanlış yapıyorsun diyenleri susturacağım diyen sansür yasasına onay verdi meclis. Utanç duyuyorum. Ve dün A K P'li ve milletvekili, A K P ve M H P'li milletvekilleri marifetmiş gibi sansür yasasını geç, geçirdik diye hatıra fotoğrafı çekiyorlar. Hiç mi utanmıyorsunuz? Sırıtıyorlar, gülüyorlar. Padişah efendim istedi, beyefendi istedi saraydan, A K P ve M H P istedi, biz de sansür yasasını geçirdik diye sırıtarak fotoğraf veriyorlar değerli arkadaşlar. Dün Türkiye demokrasisi için kara bir gündü. Sansür yasası maalesef geçirildi. Sansür yasası değerli arkadaşlar anayasaya aykırı. Dün meclis maalesef bu sansür yasasına fren olamadı. Şimdi neresi fren olabilir? Anayasa Mahkemesi bir fren olabilir. Eğer Anayasa Mahkemesi'nde hala hakimler varsa, anayasaya açıkça aykırı olan bu sansür yasasını durdurmalıdır.
Anayasa Mahkemesi'nde hakimler vardır dedirtmek istiyorsanız gelin bu anayasaya açıkça aykırı sansür yasasını durdurun. Anayasamız neyi emrediyor? İfade özgürlüğünü emrediyor. Bu sansür yasası ne diyor? Gerçeğe aykırı, bir, aykırı bilgi verenleri hapse tıkacağım diyor. Gerçeği kim belirliyor? Saray belirliyor. Gerçeği kim belirliyor? İletişim Başkanlığı'ndaki dezenformasyon birimi belirliyor. Onlar ne derse gerçek olmuş olacak. Onların ifadesine aykırı olan her şeyde değerli arkadaşlar dezenformasyon olacak. Ve bunun sonucunda burada emek veren siz değerli basın mensubu arkadaşlarımız hapse gireceksiniz. Biz siyasetçilere fezlekeler yağacak. Bir tweet'i retweet eden yurttaşlarımız soruşturmalarla karşı karşıya kalacak. İşte bunu durdurmak için biz maalesef Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak bu sansür yasasını durduramadık. Şimdi görev anayasayı korumak üzerine yemin etmiş Anayasa Mahkemesi'ndeki hakimlerdedir. <clears throat> Anayasa ifade özgürlüğünü ve basın özgürlüğünü emrediyor. İşte bu emrin gereğini Anayasa Mahkemesi'ndeki üyeler yapmalı bu, ve bu sansür yasasını mutlaka ve mutlaka iptal etmelidir. Değerli arkadaşlar. Bakın sansür yasasındaki en büyük tehlike olarak bu gerçeğe aykırı ifade sonucu hapse girme olarak görülüyor. Ama ben bundan daha büyük bir tehlikeyi sizlere ifade edeyim değerli arkadaşlar. Bundan daha büyük bir tehlike var. Evet, bunun sonucunda yüzlerce yurttaşımız hapse girebilir. Ama girmiyor muyuz? Zaten giriyoruz bu istibdat rejiminde. Ama temel sorun şu. Bu sansür yasası değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti şu anda, Türkiye şu anda seçime giderken Twitter'sız, Facebook'suz, WhatsApp'sız olarak bu seçime girebilmemize cevaz veriyor. Bu sansür yasası Twitter'ı ve Facebook'u ve WhatsApp'ı bu iktidar tarafından kapatılmasına cevaz veriyor. Niye? Çünkü yurttaşımız bir tweet attığında diyelim ki faiz sebep enflasyon sonuç değil dedi. Tayyip Bey ne diyor? Faiz sebep enflasyon sonuç diyor. Efendim buna dezenformasyon dediğinde bir B T K başkanı, Bilgi Teknoloji Kurum Başkanı veya bir savcı çıkar diyecek bu tweet'i Twitter'a. Twitter'a diyecek ki bu ifade özgürlüğüdür diyecek. Çıkaramam diyecek. Bunun sonucunda bir savcıya, bir hakime veya bir B T K başkanına Twitter'ı, Facebook'u ve Instagram'ı ve WhatsApp'ı kapatma yetkisi veriyor bu yasa. Yurttaşlarımızı açıkça uyarıyorum. Anayasa Mahkemesi hakimlerini uyarıyorum. Bu konuda sorumluluk almazsanız bu ülkede Twitter'sız, Facebook'suz, Instagram'sız, WhatsApp'sız bir seçim yapılabilir. Ve yurttaşlarımızın son haber alma kanalları olan bu sosyal medya yapıları kapatılabilir değerli arkadaşlar. Bu açıdan tüm yurttaşlarımız bu konuda duyarlı olmalı ve bu sansür yasası, yani bilinenden çok daha tehlikeli olan bu sansür yasasına ve sosyal medyayı kapatma yasasına hep beraber yeniden dur diyebilmeliyiz.
Benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Sorunuz varsa alabilirim.
E, Efendim siz de bahsettiniz anayasaya aykırılığı ve Anayasa Mahkemesi'ne götürüleceği ile ilgili. Şimdi bu süreç Anayasa Mahkemesi'ne götürüldüğünde bile resmi gazetede yayınlandıktan sonra sanırım o süreç başlayacak. Ama Anayasa Mahkemesi Başkanı bunu gündeme aldığında ancak görüşülebilecek. Bu arada da mesela seçim olur mu olmaz mı? Ve bu arada doğabilecek mağduriyetler yaşanır mı yaşanmaz mı? Ee, hani geç kalınır mı? Mağduriyetler olur mu?
Bu açıdan değerli arkadaşlar bakın, anayasaya açıkça aykırı olan bu sansür yasasını Anayasa Mahkemesi ivedilikle gündeme almalıdır. Biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi bazı dosyaları yıllarca bekletebiliyor, mağduriyetler yaratabiliyor. Ancak bazı dosyaları da erken gündeme alabiliyor. Yani bir iki ay içinde gündeme aldığı dosyalar var. Anayasayı açıkça ılga eden, anayasayı yok eden, ifade özgürlüğü ve basın özgürlüğünü yok eden bu düzenlemeyle ilgili Anayasa Mahkemesi derhal sorumluluk almalıdır. Derhal gündemine almalıdır. Aksi takdirde mağduriyetler yaşanacaktır. Bakın en büyük mağduriyet hapse girmemiz değil. Bu iktidar bizi hapse atmıyor mu? Atıyor. En büyük mağduriyet korku imparatorluğunun kendini tahkim etmesidir. A K P bir korku iklimi yaratmaya çalışıyor. Bir tweet atanı ibret alemi için yeniden hapse atarsa, bir gazeteciyi hapse atarsa diğer gazetecileri de susturmaya hedefliyor. Bunun için iki şey yapılmalı. Bir, Anayasa Mahkemesi sorumluluk alıp derhal bu yasa teklifini, yasayı iptal etmeli. İki, bu korku iklimine karşı cesaret gösterebilmeliyiz. Yani mesleğini yapan gazetecilerin yanında olmalıyız. Değerli arkadaşlar, gazetecilik suç değildir. Gazetecilik yurttaşlarımızın bilgi alma hakkını sağla, sağla, sağlamaktır. Şu anda gazeteciler bu iktidarın yanlışlarını, hatalarını kamuoyuna iletiyorlar. Eğer gazeteciler susarsa Türkiye susar ve korku iklimine teslim oluruz. Bu açıdan tüm yurttaşlarımızı ve Anayasa Mahkemesi'ndeki hakimleri göreve davet ediyorum. Mağduriyetlerin oluşmaması için bir an önce sorumluluk alın ve bu sansür yasasına dur deyin. Başka soru var mı değerli arkadaşlar? Teşekkür ederim.